Cesaret ve inancın gerçek hikayelerini seviyorsanız, bunu dinlemeniz lazım. İşte ilk Müslümanların önemli şahsiyetlerinden biri olan Hz. Erkam'ın ilham veren yolculuğu. Hz. ERKÂM bin Ebil Erkam, İslam'ı ilk kabul edenlerdendi. Henüz 17 yaşındayken Mekke'deki evini Peygamberimiz Hz. Muhammed'e ve ilk Müslümanlara açtı. Müslüman olmanın tehlikeli olduğu bir dönemde, Erkam'ın evi İslam'ı öğrenmek, ibadet etmek ve birbirlerine destek olmak için gizli bir merkez oldu. Peygamberimizin birçok arkadaşı İslam'ı aslında bu mütevazı evde öğrendi. Hz. Erkam'ın cesareti çok büyüktü. Peygamberimizi desteklemek için her şeyi, güvenliğini, ailesinin itibarını, hatta hayatını riske attı. Daha sonra İslam uğruna yapılan savaşlara katıldı ve inancından asla dönmedi. Onun sayesinde yeni Müslümanlar bir araya gelebilecekleri güvenli bir yere sahip oldular ve İslam baskı altında bile güçlenebildi. Hz. ERKÂM, hizmet, iman ve cesaret dolu bir hayat yaşadı. Medine'de vefat etti ama adı ilk İslam'ın gerçek bir direği olarak yaşamaya devam ediyor. Allah ondan razı olsun. Allah onlardan razı olsun.